Günümüzün en önemli sorunu olan pandemi sürecinde gıda güvenliğine aslında vurgu yapmak gerekiyor bir yerde. Çünkü bir taraftan gıdanın birinci üretimi Veteriner Hekimleri Odası Başkanımız Nihat Bey'in ve Ziraat Mühendisleri Odası Başkanımız Feyzullah Bey'in huzurunda birinci üretimin sağlıklı ve sürekliliği çok önem arz etmiş durumda. Özellikle pandemi sürecinde beslenmenin önemi bir kez daha öne çıktı. Bunu hepimiz yaşadık, gördük. Ancak üretim güvenliği çok önemli. Gerek birinci üretimde gerekse gıdanın üretim ve dağıtım, lojistik, market süreçlerinde sağlıklı olabilmesi bir yana buralarda çalışan insanlarımızın iş güvenliği çerçevesinde yaşamlarını, iş yaşamlarını sağlıklı örgütleyebilmek, sağlıklı yürütebilmek çok önemli. Buralarda yaşanacak olan aksaklıkların karşımıza toplumsal gıda kıtlığı ya da gıdaya ihtiyacın artık karşılanamayacak duruma gelmesi gibi bir sonuç da olabileceği göz önüne alınarak buralarda alınması gereken önlemlerin bir an önce alınması ve doğru bir gıda dağıtım politikasının programının yetkililerce, devlet yetkililerince planlanması çok önemli. Gıda konusunu iş ve çalışma yaşamının dışında bir alanda değerlendirilmesi ve sağlanması aslında devletin en önemli sorumluluklarından bir tanesi olarak görünüyor. Sorularınız olursa yine düşüncelerimizi paylaşmak isterim. Teşekkür ederim.